Merhaba, ben Ceyda Saltadal. Güçlü Bacaklar, Güçlü Kalçalar serisinin birinci dersine hoş geldin. Hazırsan matın önünde buluşalım. Matının başındasın, Tadasana'da. Omuzları geriye doğru al, iç bacakları sık birbirine doğru. Bir derin nefes al burnundan, sakince ağzından ver. Nefes alırken kaldır kolları yukarıya, hafifçe tavana doğru bak. Nefes ver, katlan kalçadan ikiye, Uttanasana. Ne kadar eğilebiliyorsan. Yarı yola doğru açıl, nefes al. Eller yere, iki büyük adım plank. Çek karnı içeriye doğru. Bacakları birbirine doğru çek, iç bacaklar aktif olsun. Derin bir nefes al burada, sakince ver. Ve omuzları ileriye doğru götür, dümdüz bir hat halinde in yere. Ayaklarının üstü yerde, aç göğüs kafesini, kobra bhujangasana. Ayak parmaklarını tak, aşağı bakan köpek, kalçalar geriye ve yukarı. Dizleri bük, koltuk altlarını bacaklara doğru bastırmaya çalış. Ellerinin arasına doğru bak, iki büyük adımla gel ellerinin arasına. Katlan kalçadan ikiye. Nefes alırken kaldır kolları yukarıya doğru, it kalçayı ileri, nazikçe bükül belinden geriye. Nefes ver, katlan kalçadan ikiye, Uttanasana. Yarı yola doğru açıldın, Ardha Uttanasana. Eller diz kapaklarının altında olabilir, yerde olabilir. Sırtın düz olsun yeter. Elleri yere getir. İki büyük <laughs> adımla plank. Yine çek karnı içeri, iç bacakları birbirine doğru çek. Beline çökme. Sırtı kabart. Burada bir derin nefes al, sakince ver. Ve omuzları ileriye doğru al. Dümdüz bir hat halinde in yere. Ayaklarının üstü yerde, aç göğüs kafesini, kobra. Ve aşağı bakan köpek, kalçalar geriye ve yukarı. Yine dizleri bük. Koltuk altları üst bacaklara doğru yaklaştırmaya çalış. Ellerin arasına doğru bak. İki büyük adımla gel ellerinin arasına, Uttanasana. Katlan kalçadan ikiye. Nefes alırken kaldır kolları yukarıya doğru. İt kalçayı ileri. Ve otur Utkatasana sandalye. Ayaklarının arası açık olabilir. Eller göğüs kafesinde olabilir. Rahat et. İlla elleri yukarıya doğru uzatmak zorunda değilsin. Derin nefes al ver. Eğer biraz daha zorlaştırmak istiyorsan elleri tabii ki kaldırabilirsin yukarıya doğru. Şimdi sol bacağı ver ağırlığını. Sağ diz bükülü, sanki topuğu kalçana doğru almak istiyorsun. Düzelttin. Sol bacağı hep sağ topuk kalçaya yaklaşıyor. Bük. Sol dizi büküyoruz. Tekrar. Yukarıya, aşağıya. Yukarı, Aşağıya, yukarı, düzelt sol bacağı. İn aşağıda kal ve sağ ayak yere. Bu sefer ağırlığını sağa doğru ver. Ve sol topuğu getir sol kalçaya doğru. Diz bükülü, ayak aktif olsun, point ya da flex. Ve düzelt sağ bacağı. Bük tekrar. Düzelt sağ bacağı. Bük tekrar. Düzelt. Bük. Düzelt. Bük ve kal orada. Bir nefes al ver ve sol ayak da yere. Hala Utkatasana'dayız. Ve düzelttin Tadasana. Nefes alırken kaldır şöyle kolları. Tavana doğru bak. Urdhva Hastasana. Nefes verirken tekrar Utkatasana sandalye. Oturdun. Eller göğüs kafesinde kalabilir. Ve sağ ayak bileğini getir sol dizinin üzerine. Eka Pada Utkatasana. Sağ ayak yere. Ve sol ayak bileğini getir sağ dizinin üzerine. Eka Pada Utkatasana. Ve sol ayak yere. Katlan kalçadan ikiye, Uttanasana, baş dize. Aşağı bakan köpek, iki büyük adımla git geriye. Ve sağ bacağını kaldır yukarıya doğru. Dümdüz uza topuktan. Kalçayı sağa doğru açma. Yere baksın ayak parmakların. Sağ ayağını getir. Ellerinin ortasına yerleştir. Sol ayağını devir matının kısa kenarına paralel. Ve şöyle bir trikonasana için sağ elin dilediğin yerde olabilir. Sol kolu uzat yukarıya doğru. Derin nefes al ver ve sağ dizi bük. Parsvakonasana gibi ama sol kol hep yukarıya uzuyor. Sağ bacağı düzelt. Sağ dizi bük. Sağ bacağı düzelt. Sağ dizi bük. Sağ bacağı düzelt. Sağ dizi bük ve düzelt. Eller yere, sağ ayak geriye plank. Kal plankte. İç bacakları sık. Karnı içeriye doğru çek. Ve aşağı bakan köpek. Sol bacağı kaldır yukarıya doğru. Yine dümdüz uza. Sol dizi çek göğüs kafesine, sol ayağı yerleştir ellerinin ortasına. Sağ ayağını devirdin. Önce trikonasana. Sağ kol yukarıya uzuyor. Sol elinin nerede olduğunun çok önemi yok. Bir derin nefes al ver burada. Ve sol dizi bük. Parsvakonasana gibi sağ ayağını geriye gönderebilirsin azıcık. Sol dizi düzelt. Sol dizi bük. Sol dizi düzelt. Sol dizi bük. Düzelt. Bük. Düzelt. Kal burada. Ve eller yere plank. İç bacakları sık. Karnı içeriye çek. Kürek kemiklerinin arasını kabart.
Ve aşağı bakan köpek. Kalçalar geriye. Sağ ayağını getir, sol ayağını getir öne. Ve doğrul Tadasana. Süper. Sağ dizi göğüs kafesine doğru çek. Burada kalabilirsin. Ya da bacağı ileriye doğru uzatabilirsin. Eğer geriye gidiyorsan hiç bacağı düzeltme, diz bükülü kalsın. Derin nefes al ver. Eğer biraz daha zorlaştırmak istiyorsan bacağı ileriye doğru uzat. Bükülü kalabilir, hatırla. Nefes alıp ver. Omuzların yumuşak olsun. Ve şimdi düzse dümdüz geriye götürüyoruz üçüncü savaşçı. Eller hep kalçada kalabilir. Eğer bükülüyse burada düzeltebilirsin. Tekrar getirdin sağ diz göğüs kafesine. Sağ bacağı uzat ileriye. Uzatabildiğin kadar ya da şu kadar bile uzatabilirsin. Tekrar sağ bacak geriye, üçüncü savaşçı. Sol bacak çok kuvvetli, onu hisset. Ve son bir tane. Sağ dizi çek göğüs kafesine. Hiç elleri kullanmıyoruz. Sağ bacağı düzeltmeye çalış. Omurga dik, hatırla. Ve son bir tane. Sağ bacağı geriye doğru gönder. Ve sağ ayak yere. Şöyle bir sol bacağı salla, bir dinlen. Derin nefes al ver. Yine eller kalçada kalsın. Ağırlık sağ tarafta. Sol dizi çek göğüs kafesine doğru. Baktın çok rahatsın. Sol bacağı ileriye doğru uzatabilirsin. Nerede rahat ediyorsan. Ama çok da rahat etme tabii. Şöyle bile olsan bir şeydir. Derin nefes al ver burada. Ve sol dizi geriye doğru gönder. Üçüncü savaşçı. Burada düzeltiyoruz. Burada kesin düz kullanıyoruz. Tekrar. Getirdin sol dizi göğüs kafesine. Bacağı düzeltebildiğin kadar düzelttin. Sol bacak geriye. Sağ bacağı iyice kullandığından emin ol. Güçlü olsun. Sol dizi çek göğüs kafesine. Sol bacağı uzat. Ve sol bacak geriye. Virabhadrasana 3. Getirdin sol ayağı yere. Bu sefer de şöyle bir sağ bacağı salla bakalım. Nefes al ver. Eller göğüs kafesinde olabilir bu pozda ya da kalçada kalabilir. Sol dizi büktüm. İyice topuğu kalçaya yaklaştırıyorum. Sol dizimi yere doğru yaklaştırmaya çalışıyorum. Yukarıya. Sol diz yere iyice yaklaşıyor. Ayak yere değmemeye çalışıyor. Değerse de minik, çok önemi yok. Ama değdirmemeye çalış. İyice büküyorsun hem sağ dizi. Hop, sol dizi yere doğru indirmeye çalış. Son iki tanecik. İyice yere yaklaşsın. Uzaklaşsın ve son bir tanecik. Yere yaklaş. Yukarıya doğru kalktın. Bacakları salla. Sağ bacak yanmış olabilir.
Diğer taraf. Yine eller göğüs kafesinde olabilir. Sol bacağın üzerinde bir dengedeyiz bu sefer. Sağ ayak aktif, sağ topuk kalçada. Ve sağ dizi geriye doğru büktün, yere yaklaştırdın, kaldırdın. Sağ diz yere yaklaşıyor, kalkıyor. Sağ diz yere, kalkıyor. Son 3. Hop. Son 2. İyice it sol ayakla yere. Son bir tane. İt sol ayakla yere. Ve salla bacakları. Bravo, harika. Dört ayağa gelelim. Dört ayaktayız. Birazcık şöyle dize kocaman daireler çizdirelim. Bir minik rahatlasın kalça eklemi. Diğer tarafa. Yani aynı bacak diğer tarafa. Durduk. Sol bacak. Ve diğer tarafa. Bravo. Şöyle bir ayaklarının üstünü vur. Şöyle bir çocuğa geçebilirsin. Bir bacaklar dinlensin. Zihin dinlensin. Ve aşağı bakan köpek. Sırtının düz olduğundan emin ol. Sağ bacağı yukarıya doğru kaldır. Dümdüz uzasın. Yani dizinin arkası dümdüz olsun. Sanki topuktan bir şeyi itiyorsun geriye doğru. Ve 10 tanecik tavana doğru yaylandırıyoruz. 10, 9, 8, hiç açılmasın. 7, yavaş. 6, 5, 4, 3, 2, bütün bacak aktif hatırla. Sonuncu da kal. Daha da yukarı kısa kısa şimdi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hiç bırakma. Ayak parmaklarını sağ tarafa doğru çevir şimdi. Bayağı yana doğru çevirdik. Şimdi burada 10 tane. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Bambaşka bir kas grubu çalışıyor. 4, 3, 2, 1. Hiç bırakma. Son, yana doğru aç. Sanki böyle işeyen köpek gibi ve 10 tane burada. 10, yana, 9, ayak flex. 8, 7, 6, 5, 4, sola kaçma. 3, 2, 1 ve sağ ayak yere. Şöyle bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Biraz bacakları dinlendir, kalçaları dinlendir. Sanki adım atıyormuş, merdiven çıkıyormuş gibi düşünebilirsin. Nefes alıp vermeye devam.
Ve sol bacağı kaldır yukarıya doğru. Biraz sağa kayacağım. Sol bacak yukarı. Önce ayak parmakları yere bakıyor. Yavaş 10 tane. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Eller yere iyice itsin. 4, 3, 2, 1. Kalan yukarıda 10 tane kısa kısa. 10, 9, daha da yukarı. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayak parmaklarını sola doğru çevir. Bacağının dış yan tarafa, bacak dümdüz hatırla. Şimdi 10 tane. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Çok yukarıya kalkmasına gerek yok. O küçücük şey bile değişiyor. Küçücük kaldırmak bile. Bacağı sol tarafa doğru uzatıyoruz. Ve burada 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve dizler yere. Çocuk şöyle bir dinlen. Ellerini istediğin gibi kullan. Alnın yere gelebilir. Nefes alıp vermeye devam et. Ve bir bedenin dinlensin. Zihnin dinlensin, hatırla. Kalçanı hissetmiş olabilirsin yoğun bir şekilde. Olabildiğince kalçayı topuklara doğru ittir. Eller de yere itsin. Son derin bir nefes. Sakince bırak ağzından. Ve geldin aşağı bakan köpeğe. Sol ayağını öne doğru at. Ve solda skandasana. Sol topuk yerde olabilir, yerde olmayabilir. Sağ ayak parmakları tavana doğru baksın. Eller böyle göğüs kafesinde kalabilir. Şöyle artistik bir şeyler yapabilirsin. Canın nasıl istiyorsa. Şimdi ellerden destek alarak ya da almayarak hop sağ tarafa doğru gidiyoruz. Ve sağda skandasana. Birkaç nefeste buradayız. Yine artistik pozlar olabilir. Zorlanıyorsan ne yapıyorsun? Ellerle azıcık destek, sola geçtik. İyice aç göğüs kafesini. Ne kadar az ellerden destek alırsan o kadar iyi. Çünkü aslında o kalkarken tam şurada sağa geçiyoruz bu arada. Bacağın gücünü kullanıyoruz aslında. O yüzden mümkünse elleri kullanmadan yapıyoruz. Tekrar sol, hop, kalçayı çok kaldırma. Kalçayı çok kaldırma. Kalça yere yakın olsun. Ve hop sağ taraf. Harika.
Son tur. Hop, sola doğru örümcek gibi. İyice otur içine. Ve hop, sağ taraf son. Son, son, son kez. İyice esnesin. Ve geldin tekrar aşağı bakan köpeğe. Yine şöyle bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Biraz bacakları hisset, bacak arkasını hisset. Ellerle yeri iyice it. Ve yine sol ayağını getir öne. Otur bakalım. Goddess pose. Elleri yine dilediğin gibi kullanabilirsin. Dizler içeriye düşmüyor, dizler açık. Olabildiğince aşağıya doğru indin. Şöyle dizlerden destek alabilirsin ya da almayabilirsin. Minicik yukarı kalkıyoruz, iniyoruz. Minnacık yukarı, aşağıya. Yukarı, aşağıya. Harika. Devam. Son 5. İyice inmeye çalış. Son 4. Ayaklarla da it yere. Son 3. 2. Ayaklar çalışıyor. Bacaklar haliyle. Son bir tane. Ve eller yere. Düzelt bacakları. Açık bacak öne bükülme. Dizleri bükebilirsin istediğin yere kadar. Sonra başının tepesiyle yere doğru uzayıp dizlerini düzeltebilirsin. En son dizlerin düzelebilir, hatırla. Hep de bükülü kalabilir. Başın yere çok rahat değiyorsa lütfen ayaklarının arasını aç. Bacak arkanı hisset. Derin nefes al ver. Ve sol bacağa doğru katlan. Şimdi biraz bacakları esnetiyor olacağız dersin sonuna doğru. Sağ kalçayı geriye doğru it ve göğüs kafesiyle sol bacağa doğru uzamaya çalış. Geldin ortaya, diğer taraf. Sağ bacağa doğru esne. Çekebilirsin. Sol kalçayı geriye doğru itmeye devam et. Geldin yeniden ortaya ve döndün aşağı bakan köpek. Sağ ayağını at öne. Sol diz geride kalsın yerde. Bastır kalçanın ağırlığını. Aç göğüs kafesini şöyle. Dilersen kaktüs kollara gelebilirsin. Eller yere, sağ bacağı düzelt. Ardha Hanuman. Ayak parmaklarını çek ve katlanabildiğin kadar katlan sağ bacağına doğru. Bacak arkasını bir hisset iyice. Sağ ayak yere, aç göğüs kafesini. Kaktüs kollar olabilir. Eller yere, sağ bacağı düzelt. Ardha Hanuman.
Ve son bir tane Anjaneyasana gibi. Bastır kalçanın ağırlığını. Aç göğüs kafesini tavana. Ve eller yere. Düzelttim bacağı. Şimdi rahatsan tam Hanuman'a geçebilirsin. Lütfen göğüs kafesin önde olmasın. Kalçanın tam üzerinde olsun üst bedenin. Böylece yere doğru ağırlık yapacak ve çok daha hızlı bir şekilde yere yaklaşacaksın. Ama tabii ki bedenini dinle. Şöyle biraz yaylanabilirsin. Sağa sola gidip gelebilirsin. Hangisi hoşuna gidiyorsa. Yeter ki yüzün yumuşak olsun. Eller yere, sağ ayak geriye aşağı bakan. Sol ayağını getir öne. Sağ diz geride yerde. Kaldır kolları yukarıya. Yine Anjaneyasana gibi kaktüs kollar olabilir. Kolları düzeltebilirsin. Canın nasıl istiyorsa. İyice bastır kalçanın ağırlığını. Eller yere. Sol bacağı düzelttik. Ardha Hanuman. Çeneyle sol ayak parmaklarına doğru uza. Sol bacağının arkasını hissetmeye çalış. Sol ayak yere. Aç göğüs kafesini. Eller yere. Sol bacağı düzelt. Sol ayak yere. Aç kolları yukarıya doğru. Aç göğüs kafesini. Sağ kalçayı da bastır iyice yere. Ve sol bacağı düzelt. Bu sefer mümkünse tam Hanuman. Ne kadar gidebiliyorsan yine şöyle bir yaylanabilirsin. Sağa sola doğru sallanabilirsin. Nefes alıp vermeye devam et. Yüzün yumuşak olsun. Omuzların yumuşak olsun. Geri itiyor olma. Yere doğru ağırlığını bırakabiliyor ol. Ve ağırlığını sola ver. Sağ bacak ileriye doğru gelsin. İki bacağı birden ileriye doğru uzattık. Eğer çok geriye çekiyorsa omurgan seni, altına mutlaka bir yastık hatırla. Sağ ayak tabanın yerde. Sağ dizi dışarıya doğru açıyorsun. Janu Shirshasana varyasyon. Biraz daha şu üst bacak kullandık çünkü iyice esnetelim. Burada sağ oturma kemiğinin yerde olması önemli. Nefes aldın, nefes verirken sol bacağa doğru uza, iyice çevir göğüs kafesini ve sol bacağa doğru katlan ama sağ kalçayı yere doğru ittirmeye devam et. Çok dönmen önemli değil. Önemli olan sağ kalçanın yerden kalkmıyor olması. Bir nefescik daha. Ve geldin ikisinin ortasına doğru. Dirsekler yerde, eller yerde, alnın yerde. Nasılsan, nerede kalabiliyorsan orada kal. Sağ kalçayı yere doğru it. İyice esnemeye çalış.
Doğruldun. Ağırlığını sola ver. Sağ bacağı çıkart. Diğer tarafı yapacağız. Sağ bacak uzun. Sol ayak tabanı yerde. Sol dizi dışarıya doğru aç. Hop. Şimdi de sol kalçayı yere doğru basmaya çalışıyoruz. İki taraf birbirinden farklı olabilir. Çok normal. Nefes aldın, uzadın. Nefes verirken sağ bacağa doğru dön ve katlan. Önce dön ama göğüs kafesin iyice dönsün. Yine hatırla, sol kalçayı yere doğru bastırmak burada önemli. Ve sağ bacağa doğru gidebildiğin kadar git. Çeneyle ayak parmaklarını uzamaya devam ediyoruz. Doğruldun. Ortaya gel. Yine baktın rahatsın, dirsekler yerde olabilir. Baktın daha da rahatsın, ellerin üzerine alnını yerleştirebilirsin. Bir bak bakalım sol kalçayı yerde tutarak nereye kadar derinleşebiliyorsun? Yüzün yumuşak kalsın, nefesin rahat olsun. Gidebildiğin kadar bu şekilde git. Öyle yüzün kasılıp acılar içinde duruyorsan orada durma. Yukarıya doğru doğruldun. Ağırlığını sağ tarafa doğru ver. Sol bacağı çıkart bu sefer dışarı ve iki bacak uzun. Ayak parmaklarını çek kendine doğru. İleriye doğru uzat, point. Ayak parmakları kendine flex, ileriye point. Flex, point, flex, point. Flex'te kal. Omurgayı dikleştir. Nefes alırken uza yukarıya doğru. Nefes verirken bacaklara doğru katlan. İyice aç göğüs kafesini. Ne kadar katlanabiliyorsan yeter ki sırtın dik olmaya çalışsın, bacakların arkasını hissetmeye çalış. Elinden geldiğince ayaklarından çekebilirsin, bacaklarından çekebilirsin. Nereyi tutabiliyorsan tut bir yeri, çek kendini. Dirsekler yanlara açılabilir. Doğrul. Sağ ayak önde olsun. Sol diz geride. Keto Asana yapacağız, Dragon Twist. Sağ ayağın iyice yere basıyor. Sağ omzundan geriye bak. Sol dizi bük. Ya bir elinle ya da bir kemer, bir şey yardımıyla tutup rahatsan kalça topuğa değsin. İkisi beraber öne doğru gelsin. Üst bacağı yoğun bir şekilde hissedebileceğin bir yer. Baktın yine çok rahatsın, dirsek yere. Baktın çok geldi, hemen elin üzerine çıkabilirsin tekrar. Ve sağ ayağım hep yerde. Yana doğru şu an açmıyorum. Göğüs kafesini olabildiğince tavana doğru çevirmeye çalış. Bir nefesçik daha.
Bıraktın. Sağ ayak geriye. Sol ayak öne. Sağ dizi iyice geriye doğru al. Yine sol ayak tabanın yerde olsun. Sol omzundan geriye doğru bak. Sağ dizi bük. Sol elinle sağ ayağını yakala. Kalça geriye topukla yapışıyor. İkisini beraber öne doğru getirdik. Rahatsan hatırla sağ dirsek yere. Ama sol omzu olabildiğince geriye doğru almaya çalış. Sağ kasığının önünü yere doğru ağırlaştırmaya çalış. Sol ayak tabanı yerde hatırla. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve bıraktın ayağı. Gel rahat bir bağdaşa. Dersimizi bitirelim. Elleri göğüs kafesinde birleştir. Başının tepesinden uza yukarıya doğru. Kocaman bir nefes al. Sakince bırak. Namaste. Yarın görüşürüz.